Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda bir görseli ıllustrator görünümünü kazandıracağız. Şu anda görselim bu. Bu bitmiş hali. Eski hali, ilk hali de bu. Bu görseli bu hale nasıl getirdik? Bir fotoğrafı ıllustrator haline nasıl getiriyoruz? Onu göstereceğim bu videoda. Şimdi gelin hiç yapılmamış görselde birlikte yapalım. Öncelikle arka planı temizleyeceğim. Şu anda bende Photoshop 2021 yüklü. Sizde eski versiyonları varsa deküpe işlemleri, arka fon nasıl temizlenir gibi videolarla bunu çok rahat yapabilirsiniz. Ben buradaki amacım, bu videolardaki amacım, temel amacım sizi fotoğrafçılıkta, düzenlemelerde, Photoshop'ta birçok insandan basit yöntemlerle bir iki adım öne geçecek yöntemleri göstereceğim. Püf noktaları göstereceğim. O yüzden temel şeyleri anlatmayacağım bu videolarda. O yüzden bazı yerlerde nasıl yaptığımla ilgili takılırsanız bununla ilgili çok rahat videolar bulabileceğiniz konular olacak. O temel şeyleri diğer arkadaşların, anlatan arkadaşların videolarında izleyip öğrenip yapabilirsiniz. Benim buradaki temel amacım size Photoshop öğretmek değil, sizi farklı yöntemlerle fotoğraflarınızı bir iki segment birçok kişiden öne çıkartacak şeyleri göstermek. Sizi ufkunuzu genişletmek ve sizi daha güzel işler çıkartmanıza ön ayak olmak. Şimdi biraz önceki gösterdiğim görseli yapmaya başlayalım. Ben burada arka planı otomatik temizlemem var benim. 2021'de şu arama kısmına geldiğimde eğer yüklü olan arkadaşlar var, şuraya tıkladığınızda otomatik arka plan temizleme var. Ben bununla yapacağım bu temizlemeyi. Ben ekle dediğimde otomatik arka fonu temizleyecek bana. Bunu aynı zamanda Photoshop'ta deküpe, Photoshop, fotoğraf deküpe yapma yöntemini aratıp o şekilde de yapabilirsiniz. İşlem tamam. Ama şurada beğenmediğim bir nokta var. Buraya manuel müdahale edeceğim. Şu anda bana otomatik bir maske çıkardı. Ben maskeye tıklıyorum. Bu maske ile ilgili de nasıl yapıldığını YouTube'da videolarla öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bunu tıkladım, siyah. Şurayı temizlemem lazım. Öncelikle bir de herkes de aynı sonuçları alabilmek için, yani benim bu yaptığım değerleri, şeylere de girerek çok yakın sonuçlar elde etmek istiyorsanız hepimiz aynı değerlere gelsek yakın şeyler elde edeceğiz. Ctrl I diyorum. Pardon. Ctrl Alt I dedim. Şurası 1280 yapıyorum arkadaşlar. Image size'dan OK. Yani siz de şu, ben kısa yoldan yaptım. Mod şuradan image Şurada image size var. Buradan da gelebilirsiniz. 1280 yapıp OK dediğinizde hepimiz aynı değerle yaparak çok yakın sonuçlar elde edeceğiz demektir. Büyüteci açtım. Sağ tık fit screen dedim. Ekranı tam yaptım. Şimdi arka fonumu temizleyeceğim. Fırçamı aldım. Maskımı tıkladım. Şurayı temizleyeceğim arkadaşlar. Burayı tam dekupе edememiş. Evet, burayı da temizledim. Tekrar fit screen diyorum. Dekupе işlemimiz tamam. Şimdi de fotoğraftaki diğer ufak tefek pürüzleri düzeltelim. Mesela şu alt çenesinde hafif bir yara var. Onu temizleyeceğim. Şu yara bandı işaretiyle. Ama şu anda maskede şurada aktif olması gerekiyor. Onu aktif ettim. Evet. Çıkan uyarıya da okey dedim. Şunu biraz daha küçülteyim. Şu anda burası hoşuma gitmiyor. Bu tarz şeylerde doku taşıma da yapabilirsiniz. Şu doku taşımadır. Altı basarak buraya tıklıyorum en yakın yerden. Hatta şuradan. Bak şu an içinde hafif gösterdi neye taşıyacağım. Şuradan aynı hizadan bir şeye götürüyorum. Evet. Şuradan da en yakın burası. Buradan da hafif. Böyle. Hatta buraya yakınlaşayım. S. Bunu bayağı bir küçülteceğim. 2 diyeyim. Şuradan taşıyayım. Evet.
Gayet burayı da güzel temizlemiş olduk. Hatta şurada hafif kalmış. Siliyorum. Tıkladım. Şu anda doku taşımayı yapıyorum arkadaşlar. Doku taşıma da şu oluyor. Şimdi buradaki şey benim gözümü rahatsız ettiği için burayı biraz şöyle, hatta 5 diyeyim güzel. En yakın şurası. Şuradan alayım. Evet, şurası daha. Tekrar yara bandına tıkladım. Şurayı temizleyeyim. Artık yukarıya geleyim. Burnunda hafif ben var, onu temizleyeyim. Şurada hafif bir çizgi var. Şurası. Şimdi de artık ufak tefek düzenlemeleri dekupeye yaptım. Ufak bir yüzünde ufak bir düzeltme yaptım. Arkadaşlar bir de bu şeyde ıllustrator havası aydınlığı, şuralar daha aydınlık, yani detaylar daha belirgin olması lazım. Bunun için de Image Adjustment'dan buradan arkadaşlar Shadows Height tıklıyorum. Amount'u biraz daha açıyorum, yani şu anda gölgeleri açıyorum yani biraz daha. Şöyle gölgeleri açtım. Eski halini şöyle bakın artık. Bayağı aydınlatmış olduk. Okey diyoruz. Şimdi arka fon açacağım bir tane. Yeni bir layer yapıyorum. Bunun içini ben Alt Delete ile Ctrl Delete alttakini yapıyor. Alt Delete üstteki rengi boyuyor komple. Bu da kısa yolları. Ben Alt Delete ile alttaki beyazı beyaza boyadım. Sonra bunun altına sürükledim. Arka fonun beyaz olsun istiyorum. Şimdi bu ikisini seçiyorum. Convert to Smart Object yaptım. Smart Object'ten sonra bundan kopyasını alacağım. Ctrl J, Ctrl J. 3 tane kopya alıyorum. İlk kopya, ilk layer'ıma efekt diyorum arkadaşlar. İkinci kopyama detay. Üçüncü kopyama şöyle iki kez tıklıyorum, detay 2 dedim arkadaşlar. Şimdi bu iki üstteki detayları kapatıyorum. Sadece efekt açık tutuyorum. Efekt açıkken filtre galeriyi filtre galeriye geldim.
Filtre Gallery'de Artistic menüsünü açıyorum. Orada Poster Edges diyor. Biraz İngilizce telaffuzum biraz kötü. O yüzden kusura bakmayın. Şu gösterdiğim kısmı tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Buradan şu anda 6. Bu birden hatta böyle farklı görebilirsiniz. 2 benim daha çok hoşuma gidiyor. Şunda hatta bu nokta olmasın 0. Bu da noktaları yapıyor. Bunu 0 yapıyoruz. En üstteki değer farklı da göstereyim. Daha böyle detaylar çıkıyor. Ama bunu da 0 yapıyorum ki daha böyle ıllustrator havasını vermesi için. Bu da 2, 1 de olabilir. Böyle 3 de olabilir. Hangisi sizin hoşunuza gidiyorsa. Benim için 2 daha böyle bir ıllustrator havasını ben 2'de daha sezdiğim için 2 yapıyorum. 1 çok çok yüzeysel kalıyor. 3 çok fazla detay oluyor bir ıllustrator için. 2 bence ideal bu görsel içinde. Görselden görsele de biraz değişiklik gösterebilir. Buna okey diyorum. Şimdi tekrar neredeydi ona bir de tekrar filtreden Stylize kısmında Oil Point var arkadaşlar. Oraya geliyoruz. Bu 2.1, bunu arttırabilirsiniz. Ama bundan önce Sharpen yapalım biz. Bir Sharpen'dan atalım efektimize. Filter, Sharpen, Unsharpen Mask seçiyorum. Burayı arttırdığınızda detaylar, yani şöyle görürsünüz, detaylar daha çok çıkıyor. Bunu azaltıp bunu arttırsanız da kontrast biraz artıyor. Ben bunu daha çok seviyorum. Bu da bunların karışımını sağlamış oluyor. Şunu da biraz azaltalım. Şöyle iyi. Şu da iyi. Şuna bakayım. Böyle mi? Şöyle nasıl olur? Yani bunu da biraz arttırayım. Detaylar da biraz ortaya çıksın. Şunu sevmiyorum. Biraz kontrastlı olsun istiyorum ben. Şöyle de biraz azaltayım. Arttırayım. Böyle iyi gibi. Eski hali. Yeni hali arkadaşlar. Biraz sharp'ın biraz netleştirmiş olduk. Okey diyorum. Şimdi filtre. Biraz önce yapmaktan vazgeçtim. Önce sharpen yapmak istemiştim. Şimdi filtreye geliyoruz tekrar. Stylize Oil Point'e tıklıyoruz. Oil Point'te de gördüğünüz gibi değişimi görebiliyorsunuz ama bunu biraz düşük tutuyorum ki yani çok da fazla polarize etmiş oluyor. Çok fazla gerçekçilikten uzaklaşıyor. O yüzden şu değerler benim için, bu görselim için iyi. Biraz da zevkinize bağlı tabii. Bunu sıfır da yapabilirsiniz. Yani bir tık, yani çok az bir yapmak istiyorum. Bu 3, şunu böyle arttırdığımda, kapattığımda farkı görüyorsunuz. Bu da biraz daha fazla polarize etmiş oluyor. Bu da çoğu da iyi değil. Azı da çok şey değil. Bunu da ben böyle 4 civarında güzel. Yani şu civarda tutmak istiyorum. Şu hoşuma gitti.
Kısımlardaki farkı görmeniz için size uç noktalara götürüyorum ki bunda aslında çok bir fark yok. Böyle kalabilir. Hiç yapmasanız da olur. Çok büyük bir fark görmedim. Bu da böyle kalsın. Eski hali, yeni hali. Şu anda bayağı bir şey yapmış olduk. Illustrator'a getirmiş olduk arkadaşlar. Hatta şunu biraz daha arttırsam mı? Yani şöyle. Aradaki farkı. Bence güzel oldu bu. Buna da böyle okey diyorum. İlk kısmımız bitti arkadaşlar. Şurada efektlerimiz şöyle kapatıp görebilirsiniz. Bu halden bu hale getirdik. İlk aşamamızda büyük oranlı ıllustrator havası katmış olduk. Bu halde de kaydedebilirsiniz ama ben bu halde kaydetmeyeceğim tabii ki. Ufak bir iki değişiklik daha yapacağım. İkinci kısma geliyorum, detay yazan kısmımıza. Burada da tekrar benzer işlemler yapacağız ama burada biraz farklı işlem, biraz farklı yollardan yapacağız. Tekrar filtreye geliyorum. Tekrar bizim poster Ace'e geliyorum. Bu sefer burayı biraz fazla çıkartıyorum. 6'lara kadar çıkartacağım arkadaşlar. 6 değerine. Bunu da 1, 2 çok gelir, 1 diyeyim. Bundaki ama şuradaki çizgileri biraz daha, yani görselimize netlik kazandırmak, kontürlerin çizgilerini biraz daha belirgin hale getirip daha böyle iyi bir ıllustrator havası katmak için bu işlemi yapıyorum şu anda. Bunu da bu haliyle OK diyorum. Tekrar buradan filter. Buna da biraz sharpen katacağım. Ama tabii ki bu sharpen'ı değil. Unsharpen mask. Hafif bunu da şöyle. Hatta bunu da biraz, bunu azaltabilirim. Bunu da şöyle azaltalım. Bunu da biraz aydınlık vermek istiyorum. Hem aydınlık hem çizgi. Bunu da okey dedim. Tekrar filter, styles, oil paint.
Bu değerle iyi. Ben bunu olduğu gibi okey diyorum. Bir öncekinde buydu. Şimdi bunu yaptık. Gördüğünüz gibi kontrole getirdik. Normal karışımdan overlay'e getiriyorum. Gördüğünüz gibi daha net kontrolleri de olan hale getirmiş olduk. Şimdi üçüncü detay, yani ikinci detay layer'ıma geleceğim. Burada da biraz bir tık daha netlik vereceğim ve çalışmayı tamamlayacağız arkadaşlar. Filter. Buradan da Outer, High Pass 1.5. Ama pardon. Şu anda ben yanlış layer'dayım. Detay 2'de yapacağız bunu. Siz de bazen ben dalgınlık oluyor unutabiliyorum. Siz de unutabilirsiniz. Bunu özellikle dikkat edin. İşlem yapacağınız layer aktif olsun. Tekrar filter, Outer, High Pass 1.5 genelde şu çok fazla, bu hiç yok. O yüzden bunu böyle çizgiler tam belli olacak şekilde ayarlamanız gerekiyor. Kontürler çok az mesela şu anda. Hatta şu nasıl? Şu iyi. Hatta bir tık daha yapayım. Şu iyi. Çok fazlası da iyi olmuyor. Çok azı da iyi olmuyor. Bu hafif sadece bu da kontur gibi çizgileri biraz daha netleştiriyor. O da böyle belli belirsiz. Çok az belli olması gerekiyor. Çok fazla değil. Buna da okey diyorum. Bunun da karışımını overlay yapıyorum. Bu da gördüğünüz gibi çok az bir netlik kattı. Fark edemeyeceğiniz kadar az. Bakın şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Sadece şuralarda ufak bir değişiklik oluyor. Bunları yapmak çok gerekli mi dersiniz? Yani bir tık netlik katıyor. Aman aman gerekmiyor ama yaptığınız zaman yine de bilen, <laughs> yani dikkat eden için az da olsa bir fark katıyor. Gördüğünüz gibi. En son ilk halinde bakalım hatta yaptığımız işlemleri görmek adına. Görselimiz böyleydi. Önce bu şekilde getirdik. İkinci de bir de kontrol ettik. En sonunda bu. Böyle bir fotoğrafı nasıl ıllustrator hale getireceğinizi göstermiş oldum arkadaşlar. Bu tarz fotoğraf, bu tarz düzenlemeler yapacağım. Devamındaki videolarda bu listede bundan daha da böyle farklı, çok daha değişik yöntemler de göstereceğim. Basit yöntemler olacak ve sizi birçok kişiden öne geçecek yöntemler olacak. Kanalıma abone olup destek olmanızı <laughs> rica ediyorum. Çünkü ne kadar destek, ne kadar abone olur, ne kadar beğeni gelirse bu tarz çalışmalar tabii haliyle beni teşvik edici bir unsur olacağı için daha da çok artarak ve daha çok sıklıkla gelmeye devam edecektir. Herkese teşekkür eder, herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.